Gelin hep birlikte öğrenelim. Eğer henüz abone değilseniz kanalımıza şimdi abone olup çıkan zil tuşuna tıklamanız. Böylece bu videolardan ilk sizin haberiniz olacak.
İçki kötülüklerin anasıdır. Kim içerse 40 gün namazı kabul olmaz. Kim içki karnında iken ölürse, cahiliye devrinde ölmüş gibidir. İçki içen kimsenin 40 gün namazı kabul olmaz. Tevbe ederse Allah tevbesini kabul eder. Yine içki içmeye dönerse Allah 40 gün onun namazını kabul etmez. Tevbe ederse Allah yine tevbesini kabul eder. Yine içki içmeye dönerse Allah 40 gün onun namazını kabul etmez. Tevbe ederse yine tevbesini kabul eder. Dördüncü sefer içki içmeye devam ederse yine 40 gün o kimsenin namazını kabul etmez. Tevbe etse bile tevbesini de kabul etmez ve ona cehennemde Habıl nehrinden içki içirir.
Bir hadis-i şerifte buyuruyor ki bir damla içki içen 40 gün namazı kabul olmaz. La tukbellehu salatu arba'ine yevma. Çok hadisler var bu usta tehdit mahiyetinde. Benim içkinin zemmiyle alakalı bir CD var sohbet. Arifan yayınlarında herhalde baskısı vardır. Onun 2 saat, 2,5 saat dolu hadis var şimdi. Yani çok tehlikeli bir şey.
Ey iman edenler, siz sarhoş iken ne söylediğinizi bilinceye kadar, yolcu olan müstesna olmak üzere, cünüp iken de gusül edinceye kadar namaza yaklaşmayın.
Bu bardakta 15 gram saf alkol var. Beden henüz sarhoş olmadı ama alkol molekülleri hızla onu ele geçirecek. Alkol mideye iner inmez saldırıya geçer. Moleküller o kadar küçüktür ki mide zarından içeri giriverirler. Bu sayede her 10 molekülden biri henüz mideden geçerken kana karışır. Diğerleri yolculuklarına ince bağırsağa doğru devam eder. Burada büyük bir kısmı emilir. Dakikada ortalama 1 gram.
İçilen miktar ne kadar fazlaysa damarlara ulaşma hızı da o kadar fazladır. Vücuda dakikada 5 litre kan pompalanır. Tabii bununla birlikte pompalanan alkol oranı da gittikçe artar. Alkol önce karaciğere ulaşır. Oradan kalbe, sonra da ciğerlere doğru yoluna devam eder. Bu nedenle alkol molekülleri ince bronşlarda büyük bir hızla toplanır. Sayıları o kadar fazladır ki aralarından bir kısmı nefese karışarak erkenden vücudu terk eder. Diğer moleküllerse akan kanla birlikte beyne kadar ulaşır. Bu henüz ikinci dakikada gerçekleşir. Tam 15 dakika sonra 15 gram alkol emilmiş olur. Bunun promil değeri neredeyse 0,2'dir. Damarlarda dolaşan alkol sonunda vücudun her köşesine ulaşır. Aynı zamanda insan vücudu içine giren bu kaçak yolcuya karşı koymak ister. Karaciğerde bazı özel enzimler alkolü parçalamaya çalışır. Geriye su ve karbondioksit kalır. Bunlar da sonunda vücuttan dışarı atılır. En geç 3 saat sonra son alkol molekülü de vücuttan çıkmış olur.